Bugün grevimizin 59. günü. Bakırköy Belediyesi işçilerinin 59. grev günümüz. Biz ekmeğimiz için grevdeyiz. Bugün CHP ilçesini ziyarete geldik. Bu sorunu çözmeleri için kendilerinden, ilçe başkanından rica ettik. Ve görüşmelerimiz olumlu sonuçlanana kadar buradan ayrılmayı düşünmüyoruz. CHP ilçesinde sorunlarımız çözülene kadar buradan ayrılmayacağız. İstediğimiz çok fazla bir şey değil. Enflasyon oranında 2020-21 yıllarının enflasyon oranı zammını istiyoruz. Fakat Sayın Başkanımız Kerimoğlu bizlere sıfır zam dedi önce. Sonra 5, 7, 9 gibi rakamlar telaffuz ettiler. Enflasyon oranında biz direniyoruz çünkü kendilerinin %50 enflasyonun üzerinde olduğu söyleniyor. Bunun üzerine de %5, %7 makul olmuyor geçim şartlarında. Bizler de enflasyon oranını kendilerinden talep ettik fakat kendisinden kesinlikle bir sonuç alamadık. Masa ortadan kalktı. Bu artık CHP ilçesinin, ilinin ve genel merkezinin sorunu haline geldi. Biz de bu sonuçlanana kadar haklı mücadelemizde ekmek davamız için bu mücadeleyi devam ettireceğiz.
Biz 60 gündür yağmur altında, şu anda da biz buraya geldiğimizde kar yağıyordu. Bu soğuk havada burada toplu sözleşmemizin imzalanmaması üzerine greve çıktık. Sesimizi duyurmak için Bakırköy ilçe binasının önündeyiz şu anda. Arkadaşlarımız içeride. Mücadelemizi ve sesimizi duyurmak için buradayız. Bakırköy Belediyesi'nden taleplerimiz daha önce diğer belediyelerin biten toplu sözleşmelerindeki gibi enflasyon oranını talep ediyoruz. Biz enflasyon oranının üzerinde bir para istemedik. Biz greve çıkmadan önce konuştuğumuz rakamları şu anda Bakırköy Belediye Başkanı telaffuz ediyor. O zaman bize sıfır zam dayatıyordu. 60 gündür ben evime ekmek götüremiyorum. Maaşımı da alamadım. Pandemi sürecinde de bizim SSK'larımız yarım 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 yatıyordu. Şu anda SSK'm da yok. Çocuklarım hastalansa hastaneye götüremeyeceğim 2 gün sonra.
Durumumuz bu. Bu sesimizi CHP Genel Merkezi'nin, Genel Başkan'ın duymasını istiyoruz. Bize yardım etmesini bekliyoruz. Eğilmeyeceğim, yıkılmayacağım, ezilmeyeceğim. Bu toplu sözleşme bitene kadar ölsem de geri dönmeyeceğim. Dün de bunu söylüyordum, bugün de bunu söylüyorum. Bu kararlılıkla da devam ediyoruz.
Özel çaba harcamamıza rağmen burada siyasi iradenin de yetkili olduğunu ve burayla ilgili karar aldığını biz biliyoruz. Ancak buraya geldiğinde Bülent Kerimoğlu belediye başkanı bize ilk gün sıfır zam dayatmasıyla aynı şekilde devam ediyor. Tutumunu sürdürüyor. Asgari ücretin konuşulduğu, %50 zam oranlarının konuşulduğu bir yerde Bakırköy Belediye Başkanı buraya uzun yıllar hizmet vermiş çalışanına %5, %7, %9 gibi geçmiş, uygulanmamış toplu iş sözleşmemizi uygulamamak için ısrarlı bir tavır sergiliyor. Biz de yerel yönetimlerinin siyasetle yönetildiğini biliyoruz. Burada siyasetçilerin, siyasi iradenin burada sorumluluk alarak burada insanların soğukta mı ölmesini bekliyorlar? Ya da Covid hastalığına yakalanan bir sürü arkadaşımız var. Hatta bu açıdan arkadaşımızın birinin annesi vefat etti. Ama biz siyasi iradenin buraya tepki koyup bir belediye başkanına işçi hakları, haklı taleplerini karşılayın demesi yönünde bir irade koymasını bekliyoruz. Bugün bu eylemi gerçekleştirdik. İlçe başkanlığına gelip sorunlarımızı eğilip bir an önce sorunlarımızı çözmesi yönünde kendilerine ilettik. Bugünkü amacımız bu. Eylemlerimiz daha artarak devam edecek. Sorunlarımızın çözülmemesi durumunda. Çünkü biz burada çalışıyoruz. Burada ekmeğimizi kazanıyoruz. Burada kimse bizi açlığa terk edemez.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.